Sevgilim, ben şu anda son yolculuğumdan geri döndüm ve artık evimdeyim, odamdayım. Sen beni üç aydır bir dil okulunda olduğumu sanıyorsun. Halbuki ben bu üç ay içinde dünyanın on dört tane farklı ülkesine gidip geldim. Çünkü sana ufak bir video hazırlamak istedim. Bu üç ay içinde daha önce yaşamadığım bir sürü olayla karşılaştım. yirmi sekiz kez uçağa bindim. Havada belki iki yüz elli iki yüz altmış saat kaldım. Kaç kilometre yol yürüdüm bilmiyorum ama ayakkabılarım parçalandı. dört yüz dört yüz elli tane video çekebilmek için belki altı yüz elli yedi yüz tane insanla tanıştım. Her gittiğim yerden sana ufak hediyelik eşyalar satın aldım. Havada dört yüz otuz iki bin mil uçtum ve bunların büyük bir kısmı benim için bedavaya geldi. kırk altı gece otellerde kaldım. iki gece sokakta uyumak zorunda kaldım. Ben bunların hepsini senin için yaptım. Ve sen...
Aslında
hep yanındaydım.
benim
Çünkü
insan hayat Akrep yelkovan otobanında
Benim yanına Pek çok
yolum arıyor.
Kimisine arkadaş, dost, sevgili diyor.
Kimisine ya da aile Ben de
Kat etti
yollarda
yanıma bir yol
arkadaşı için
hazırladım bu videoyu.
Uyuya kalmak direksiyona
Ucedeken geçsin uyuya en güzel
ya da kalmanan olsun bir
olsun
bizim
bir başlayamaz ya da bir sonumuz olmasın. Böylece yaşayarım.
biz hep
İstedim. Ben uzun uzak
yollar
kat ettim.
Dünya kaçırırsın.
Yüzün hırsın.
Diyor.
Hayatın yanından seni ve yarattım.
dört bir beni
Bambaşka dillerde.
Bambaşka.
Ten renklerinde.
Ses.
Tonlarında.
Fotoğraflarda.
Kat atayım. Tum.
Yolların. En güzel. Mola noktası. Senin. Avuçlarının içi.
Oğlum. Niye? Sana. Öyle. Yakıştı ki.
Bu cümle. Ya da.
Bu dünyanın her köşesine. Azaman. Orta. Yerinden. Uçup. Bu video ile.
Herkes.
Slogan.
Birer. Kelime.
Aslında. Hep sana.
Sesledim.
Benimle evlenir misin?